Hatay Su ve Kanalizasyon İdaresi HATSU'nun son günlerde şehrin çeşitli noktalarında ayrı ayrı kazıdığı yerleri vatandaşa ve kazıların yapıldığı çevre esnafa sorduk.
HATSU'nun çalışmalarından memnun değilim abi. Suylarımız kesiyor, su sıkıntısı çekiyoruz. Artı şehrin çok bölgelerinde kazı çalışmaları var. Bu kazı çalışmaları da genellikle geç kalınıyor. Örneğin diyeyim, şehitliğin önünde var. Adamlar burayı kapattı. Bütün vatandaş sıkıntıda. Arabalar sokak aralarından geçip çıkıyor, birbirlerini bekliyorlar. Antakya şu an köstebek yuvasına dönmüş. Bu Büyükşehir Belediyesi hazine mi arıyor? Köstebek yuvası mı, su arızası mı yapıyor belli değil. Şu an dün Kurtuluş'tan geçtim. Kurtuluş aynı şekilde. Yani ne altyapımız var ne asfalt çalışmalarımız var. İnşallah hayırlısı olur haklarında ama ben halk olarak memnun değilim.
Bizim isteğimiz Büyükşehir, Hatay Büyükşehir Belediye'nin CHP yönetimindeki bu Hatay Büyükşehir Belediye'nin Hatay'ın her bölgesine hizmet etmesini istiyoruz. Yani sadece bir kısım bölgeye lokal olarak hizmet verirsen bu diğer insanları mağdur etmiş olduğun anlamını taşır. Doğru mudur abim? Geçen gün Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ait zift aracına şurada yolda ufak bir delik var. Buraya araçlar düşüyor. Bak insanlarımız burada maddi zarara uğruyor dememize rağmen ısrarla ısrarla rica etmemize rağmen buraya bir kürek zift atılmadı. Yani bu acayip acayip işler niyedir onu anlamadık. Yani bu kasıt, yani bu düşmancalık niyedir? Kardeşim hepimiz aynı gemide yaşıyoruz. Bu gemide bir ateş çıkarsa hepimiz yanacağız. Ben bunu bu şekilde izah ediyorum sayın büyüklerimize. Gereğinin de yapılmasını arz ediyorum.
Burada çalışıyorlar ama işte millet burada rahatsız oluyor. Bir haftadan beri yani demek istediğim millet geçecek, çıkacak bilirsin. Mesela bir reyhanımı satıyorum. Bana dokanmıyorlar, bana iyi ama millet geçecek, taksiler, arabalar, onlar dokanır tabii onlar. Bir gün önce olması lazım istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Şu HATSU çalışmaları. Burayı kazdılar.
Ne bileyim vallahi bir şey söylemiyorum.
Yani iyi mi oluyor, uzun mu sürüyor?
Vallahi bilmiyorum ya ruhi.
Beyza. Evet. Vallahi ben memnunum. Evet. HATSU'dan ben şu an memnunum. Yo, şehrimize güzel bakıyorlar, bilmiyorum. Şu an güzel, durumlar iyi.
Ama büyük. Ben burada oturmuyorum ama şimdi geçerken gördüm, baya büyük bir şey değişiliyor.
Ya biz HATSU'nun hiçbir şeyinden memnun değiliz zaten. Şurası 16 yıldır, 16 yıldır şu cadde eşilmediği, kazılmadığı sene yok. Yani burası köstebek yuvası oldu. Bak benim dükkanımın önü, sokağın önü. En azından 1,5 ay oldu eşilmiş. Yayanın bile geçmesi zor. Yayanın bile geçmesi zor. Bırak aracı. Zaten burada bir ambulans girecek olsa Allah korusun veya bir yangın olsa buraya itfaiye de giremez. Ambulans da giremez. Mesela bizim büyük bir müşteri kaybımız oldu. Yani müşteriler giremiyor, gelemiyor. Yani en azından 1,5 ay oldu. Burada kepazeliğin olabildiğince yürüdü yani. Yolu kapamışlar. Bir faaliyet de yok. Yani 1,5 aydan beri hani bu kadar eşilme var, deşilme var, bir çalışma var ama bir faaliyet yok. Yani bir ne yaptılar onu da bilmiyor. Ne yapıyorlar onu da bilmiyor. Yani bir belirgin bir şey yok. Yani hani derler ki kardeşim şurada bir vana takacağım ama vanayı takarsın hemen bir günde veya yarın devlisi gün biter. Ama burada bir aydan beri bir vanayı takamadılar. 1,5 aydan beri. Vana diyorlar da ne yapıyorlar onun da anlaşılır gibi değil. Elektriği kestiler, interneti kestiler, doğalgazı kestiler, patlattılar yani. Her gün geliyor TEDAŞ burada elektrik tamir yapıyor. Başka bir şey yok.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Memnun değiliz yani. Bilmiyorum.
Ya ben buralı değilim ya. Şimdi şey yapmıyorum.
Peki Geldin geleli kaç gün oldu? Ne görüyorsun?
Ya berbat, yollar çok berbat şu anda. Hem işlerden dolayı hem de şu an çok berbat gerçekten.
Şuraya ne kadar oldu kazılalı? Ne diyorsun?
Yani takriben bir 15 gün 20 gün oldu.
Uzun sürdü, bilmiyorum. Gelenler daha iyi bilirler.
Memnun musunuz?
Memnun değiliz. İşim vardı.
Yok vallahi memnun değilim ben ya.
Niye?
Yani çünkü 10 gündür ben hemen hemen 2 haftadır kapalı. Yani bir de iş yerimize neden oldu yani bu. O yüzden memnun değiliz.